Evet, merhaba gençler. Benzerlik teoremlerini ispatlamayacağım fakat karıştırıldığına inandığım, bilinmesinin çok önemli olduğunu düşündüğüm iki tane teorem, hem ifadesini vereceğim. Bir de karıştırdığınızı düşündüğüm bir hususa değinip bir hatırlatma yapmak istiyorum. Birincisi, iç üçgenlerin bulunduğu D doğrusunun BC doğru parçasına paralel olduğu şu durumda harflendirirsek A'nın A artı B oranı, C'nin C artı D oranı, A'nın A artı B oranı, C'nin C artı D oranı, E'nin F oranı. Evet. E'nin F oranı. Bu birincisi. İkinci parçada dış taraflarda bulunan iki üçgenden oluşan benzerlik Adana, Bursa, Ceyhan, Denizli, Edirne, Fatsa. Adana'nın Bursa oranı, Ceyhan'ın Denizli oranı, Edirne'nin Fatsa oranı. Evet. Bu iki durumda birincisiyle alakalı karıştırdığınızı düşündüğüm ya da karşılaştığım bir şeyden bahsedeceğim. A, B, C. Tekrar ifade edeyim. Adana, Bursa, Ceyhan, Denizli, Edirne, Fatsa. Ne dedik? Az evvel verdiğimiz kuralda Adana bölü Adana artı Bursa, Ceyhan bölü Ceyhan artı Denizli, Edirne bölü Fatsa. 3 tane eşitlik. İşte karıştırdığını düşündüğüm durum şu. Adana bölü Bursa, Ceyhan bölü Denizli. Karşılıklı parçaların orantılı olduğu durum. Bunun üçüncüsü yok. Yani E'nin F eşit olduğu durum yok. Şu ikisinin sonucu olarak gösterilebilir. Bu ikisini alalım. Adana bölü Adana artı Bursa, Ceyhan bölü Ceyhan artı Denizli eşitliğinde değerler uzunluk ve pozitif olduğu için takla attırılırsa Adana artı Bursa bölü Adana, Ceyhan artı Denizli bölü Ceyhan'a eşit olur. Bunlar buradaki bölmeler yapılırsa Adana bölü Adana, Bursa bölü Adana, Ceyhan bölü Ceyhan, Denizli bölü Ceyhan. Daha sonra Adana bölü Adana 1, Bursa bölü Adana, Ceyhan bölü Ceyhan 1, Denizli bölü Ceyhan, Bursa bölü Adana, Denizli bölü Ceyhan elde edilir. Bu da takla attırılırsa Adana bölü Bursa, Ceyhan bölü Denizli olarak yazılır. Bunun üçüncü parçasının olmadığını bir kez daha söylemek istiyorum. Görüşmek üzere.